Ah ana evim barkım yurdum nerede? Ana ben garibim garip. Ah ana yatıyorsun zalim yerde. Ana ben garibim garip. Ah ana yatıyorsun zalim yerde. Ana ben garibim garip. Hani alkış yok mu alkış? Değerli abilerime de sizlere de teşekkür ediyorum. Hele seni kundakta bıraktım, yavrum sen benim kuzumsun. Ağladım sel gibi aktım, balım sen benim kuzumsun. Ah, ağladım sel gibi aktım, balım sen benim kuzumsun. Devam İsmail abi. Hop! Sabahın sesine üşüdüm ana gel. Uyandım yar sesine, üşüdüm bize gel. Ah eller ne derse desin, üşüdüm ana gel. Hamayın eli sözüne, üşüdüm bize gel. Dur üşüdüm bize gel. Gel. Bir yarım kıta daha söyleyelim İsmail abi. Devam edelim. Türkiye mi devam edelim, havaya mı devam edelim? Devam ediyoruz, devam. Devam ediyoruz. Ankara kimi açtır, kimi toktur, sinelere de gel oktur. Ah, ana bayramlarında yoktur. El gariban ben gariban.
Teşekkürler. Fazla uzatmadan yarım kıtada söylüyorum. Ondan sonra halayımıza geçiyoruz. Ola deme benim bu çileme, geçti benden, geçti benden. Ola deme benim bu çileme, geçti benden, geçti benden. Torunlarım dedi dede, zalim namert geçti benden. Bir yarım kıta daha söyleyeyim, ondan sonra halaya geçeceğiz. İsmail abiyle falan, şey Murat abiyle ha, tamam. Bir normal bir tam akorunu ver abi. Öz canımdan çok sevdiğim Erzurum, çaresizdi şimdi sırtım gidiremem. Ele zalimlerden darbe yedi gururum, ben de kaderime boyun büktüm gidiremem. Ah ele zalimlerden darbe yedi gururum, ben de kaderime boyun büktüm gidiremem. Gidiremem. Bir baba baba istendi, bir babayı da söyleyelim. Hep ana dedik, bir de baba diyelim. Kardeşi de sonra diyelim. Ah baba aylar oldu aramadım sormadım. Gelen yok giden yok, neredeyim baba? Dara düştüm imdadıma gelmedin. Dağlar arkasında perdeyim baba, baba. Dağlar arkasında perdeyim ana. Ya beni, vallahi beni mahvettiniz ama ne yapalım? Ulan alçak felek, alçak felek, al çiviyi alçak felek, senin de muradın olsun, alçaksan alçak felek. Oy, oy anam oy oy. İsmail abi iki dördün ağrı. İki dördün ağrıyla şöyle halay yapalım, ben koltuğa başka programa gideceğim.